YouTube Eğitim Seti on yedi videomuzdan merhabalar. Bugün sizlere YouTube telif hakkı nasıl kaldırılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi benim YouTube kanalım açık şu anda. Ee, bu bildirim size, diyelim ki yeni bir video yüklediniz. Bu videoyu yükledikten bir beş dakika sonra mail geliyor size. İşte copyright yazıyor. YouTube'dan bir mail geliyor. Son yüklediğiniz videoda telif hakkı olduğunun bilgisini size mail olarak gönderiyor. Burası benim Gmail adresim. Bu YouTube a copyright claim watch credit diyor. İşte videonun başlığı part iki diye yazmışım ben. Siz de video başlığı ne yazdıysanız o videonuzda telif hakkı olduğunu söylüyor. İşte burada İngilizce yazmışlar. Endişelenmeyin falan filan. Şimdi bu mail geldikten sonra biz e, YouTube kanalımızı açıyoruz. Bu sağ üst köşeden resme tıklayalım. Kanalınız. Evet, burada YouTube Studio yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi bunu iki şekilde farkına varabilirsiniz. Sağ köşede önemli bilgiler yazıyor. Video telif hakkı hak talebi aldı diyor. Bakın burada part iki. Tamam. Buradan seçenekleri göster dediğiniz zaman da açılıyor. Diyelim ki buraya başka bir bildirim geldi. Siz göremediniz. Yine buradan sol taraftan videolar sekmesine tıklıyorsunuz. Kanalınızdaki videolar açılıyor. Şimdi burada mesela bakın para kazanma hanesinde bu üstteki direksiyon dersi doksan üç başlıklı videomda para kazanma yeşil renkte açık yazıyor. Ama altında kırmızı dolar işareti var. Uygun değil yazıyor. Kısıtlamalar sekmesinde telif hakkı talebi diye yazı yazıyor. Burada ayrıntıları göster yazıyor. Buraya da tıklayabilirsiniz. Diyelim buraya tıklayalım. Ayrıntıları göster dedik. Tamam, burada telif hakkı özeti ve durumu yazıyor. Etkilenmiyor yazıyor. Yani bu bizim kanalımızın kapatılmasına etki edecek bir video değil. Bunu YouTube bir müzikte, filmde ya da bir videoda e, otomatik olarak e, I D'den algılıyor. Videonun içerisini eşleştiriyor. Sizin videonuzla orijinal videoyu eşleştiriyor. Diyor ki bu, bu videonun aynısı, aynı içeriğe sahip diyor. Telif hakkı sahibi para kazanıyor. Bak diyor ki telif hakkı sahibine reklam geliri ödendi diyor. Tamam. Ben şimdi bu videomu yayınlarsam burada reklam çıkıyor. Telif hakkı sahibine para kazanma gidiyor. Şimdi ben istiyorum ki ben bu müzik sesini sileyim. Parayı ben kazanayım, tamam mı? Şu dolar işaretim yeşil renkte olsun. Tamam, ben onu istiyorum. Onu nasıl yapacağız? Onu anlatacağım. Şimdi burayı unutmadan şuradan bir kapatalım bunu.
Şurada stüdyonun ana sayfasına gelelim. Hani burada da uyarı gösteriyor demiştim ya. Seçenekleri göster dediğiniz zaman yine aynı sayfa açılıyor. Bakın gördünüz mü? Şimdi size diyor ki on bir kırk dört saniye ile on bir elli yedi saniye arasındaki Vemir Records label adına diyor. Reklam geliri onlara gidiyor diyor. Burada da müziği dinleyebilirsiniz. Bakın play'e basıyorsunuz. Zaten buradan zamanı otomatik geldi. Tamam, tekrar telif yemeyelim. Uzun çalmadım ben. Hak talebi türü diyor. Bakın müzik. Müzik olduğunu gösteriyor. Parçanın adı buymuş. Down with the Sickness. Tamam. Şimdi biz bunu nasıl sileceğiz? Şuradan sağ köşede işlemi seç yazıyor. İşlemi seçe bastım. Şarkının sesini kapat diyoruz. Şarkıyı değiştir de var. Ben bunu tercih etmiyorum. Burada şarkı sesi olmasın, video sesi de olmasın. Şarkı sesini kapat diyorum. Hak talebinde bulunan şarkının sesini kapatma yöntemini seçin diyor. Şarkı çalarken sesi tamamen kapat. Yani videoda arabanın sesi de olmayacak, müzik sesi de olmayacak. Yalnızca şarkının sesini kapat diyor. Bakın bu, bu müzik için etkin hale geldi. Burada müziğin sesini kapatıyor. Araç sesi geliyor ama bunu yapması YouTube'un çok uzun sürüyor. Ben o yüzden bunu istemiyorum. Çok uzun beklemek istemiyorum. Buradan üstteki seçeneği ben seçiyorum. Devam diyorum. Şarkı çalarken ses tamamen kapatılsın mı diyor. Tekrardan uyarıyor sizi. Komple videonun sesini kısacağım diyor. O saniyeler aralığında. Sesi kapat diyorsunuz. Video işleniyor diyor. Bu yaklaşık bir, bu videom on yedi dakika olduğu için bir, bir saat sürer. bir iki saat sürer. Bu aşama gerçekleştikten sonra tekrar videomu başlatacağım. Ben uzun sürmesin, beklemeyelim birlikte. Şu sağ üst köşedeki uygun değili ben yeşil dolara çevireceğim ve ben bu videodan ben para kazanmaya devam edeceğim. Devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, şimdi e, aradan bir saat geçti. Burada hala video işleniyor yazıyor. Bu sayfayı kapatmıyorsunuz. Yani yeni pencere açıp gezinebilirsiniz YouTube'da. Ee, ama burada yine bir saat geçmesine rağmen video işleniyor yazıyor. Bunun kontrolünü kanalınıza geliyorsunuz. Kanalınızdan tekrar YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz. Sol taraftan videolar. Evet, part ikinin karşısında para kazanma şu anda kapalı yazıyor. Kısıtlamalar daha önceden telif hakkı yazıyordu. Şu anda kısıtlama yok. Telif hakkı uyarısı yok bu videomuzda. Evet, şuradan girelim videonun içeriğine. Bakın ben para kazanmayı açacağım. Sol taraftan para kazanmaya tıklıyoruz.
Açık diyorum. İleri diyorum. Evet, en alttan yukarıdakilerden hiçbiri. Gönder. Kaydet. Evet, kaydetti. Stüdyoya tekrar tıklıyorum. Videolar diyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi Part iki başlığın karşısında dolar yeşil renkte oldu. Para kazanmaya açık. Yani artık bu videomuz oynatılacak. Müzik çalmayacak ve de biz para kazanmaya devam edeceğiz. Siz de bu şekilde telif hakkı kaldırmayı yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer YouTube eğitim seti videolarını izlemek için kanalıma abone olup zildirimleri tümü seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.